Evet Sayın Altay, bir diğer konu e, üretici ve tüketici fiyat endeksi Aralık ayı rakamları açıklandı.
Evet.
İşte e, bu e, çıkan rakamlara göre e, yine memur ve emekli e, maaş zamlarına dair e, bir artış söz konusu oldu. Rejiden ricam e, tüketici fiyat endeksinin yıllık grafiğini ekrana verirse izleyicilerimizle birlikte bunu görürüz ve ona göre bir e, konuşmalarımızı ona göre şekillendiririz. Sayın Altay, e, TÜİK'in ENAG ve alternatif enflasyon araştırma gruplarına göre yapmış olduğu e, tüketici enflasyonunun, evet bu detay burada daha net görüyoruz. Bu e, e, Sayın Kara, bu e, üretici fiyat endeksimiz tüketici fiyat endeksinin grafiğini e, rica edelim sizden. İlginç bir şekilde çok hızlı bir düşüş oldu son iki ayda enflasyonda. Biraz da baz etkisinden faydalanarak e, TÜİK'in vermiş olduğu, e, açıklamış olduğu rakamlara göre ve ardından bu rakamlara bağlı olarak da e, memur maaş zamları, emekli maaş zamları görüşüldü. TÜİK e, resmi makam olduğu için bir vatandaş olarak bunu e, kabul etmek zorundayız. Ve e, kamusal zamlar da bunun üzerinden değerlendiriliyor. Enflasyon rakamları ile ilgili düşünceniz nedir?
Evet, önce bir enflasyon rakamları.
Evet, şu an ekranda enflasyon rakamlarımızda.
Evet. Şu an bir enflasyon rakamlarını ben e, belirteyim buradan. E, tabii e, alternatif e, endeks açıklayan e, kuruluşlarla beraber ben bunu açıklamak istiyorum.
Evet.
E, en, şimdi tüketici fiyat endeksi Aralık ayında ENAG'a göre yüzde beş nokta on sekiz.
Evet.
Tüketici Birliği Federasyonu'na göre üç nokta otuz sekiz, TÜİK'e göre ise yüzde bir nokta on sekiz arttı.
Yani çok fazla bir farklılık yok mu? Yani normal mi?
Aşırı derecede var tabii ki. ENAG enflasyonda yıllık artışı ise yüz otuz yedi nokta elli beş, Tüketici Birliği Federasyonu yüzde yüz on dört nokta yirmi bir, TÜİK ise yüzde altmış dört nokta yirmi yedi açıkladı. Yani ENAG'la arasında neredeyse e, iki katından fazla bir e, fark var. E, Tüketici Birliği Federasyonu ise neredeyse iki katına yakın bir fark var. TÜİK'le alternatif e, endeks yayınlayan kuruluşlar arasında.